39 senedir Amerika'dayım. Türkiye kadar insanlarını israf eden bir ülke dünyada yok. Herkesin cebinde cep telefonu var, değil mi? Hani burada diyorlar ya, çıkar cep telefonu cevabı. Şu anda kullandığımız teknoloji 5G, değil mi?
Bize hala gelmedi de Türkiye'de 5G yok ya.
Geldi.
Havalimanında var, İstanbul Havalimanı'nda ve İstanbul'da birkaç yerde var. Burada yok.
Peki dünyadaki en ileri telefon şu anda 5G. Amerika'da bütün her yerde 5G var. Çin'de, Avrupa'da. Peki 5G'yi kim icat etti? Sen Türksün, buranın evladısın. 5G'yi icat eden ErdalArıkan, Bilkent Üniversitesi'nde profesör. Doktor. Benim ev arkadaşım da Amerika'da, MIT'de. Türkiye'de buldu. Türkiye'de. Sonra ne oldu? Çin makaleyi buldu. Tamam mı? Gitti 600 milyon dolar para yatırdı o onun makalesine. Çin o işten yarım trilyon dolar para kazandı. Şimdi Erdal doktorasını bitirdi. Bir sene sonra hemen geri döndü buraya. Önce ODTÜ'deydi. ODTÜ'den de Bilkent'e geçti. Görüyor musun? Adam Ankara'da oturuyor. 5G'yi icat ediyor ve Türkiye'nin bundan haberi yok. Çin'deki adam Erdal'ın makalesini buluyor. 600 milyon dolar yatırıyor. 500 milyar dolar para kazanıyor 10 senede. Buraya sen ne dersin? Türkiye'de ne pırlantalar var biliyor musun? Aklın durur, aklın imanın durur. Devlet başkanından tut, sokaktaki halka kadar kimsenin haberi yok. Partili değilse adamı bilim kuruluna falan bile koymazlar. Türkiye'de mesela dünyanın 3 tane en iyi ekonomistlerinden 3 tanesi, 2 tanesi Harvard'da, bir tanesi MIT'de profesör. Türkiye'de durdur burada kimseyi veya git mecliste sor. Haberleri bile yoktur bu adamlardan. Bunlar dünyanın en